Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videodan da anlamış olduğunuz gibi seyahatim sonuçlandı ve artık Cide'deyim. Size birazcık burayı gezdirmek istedim. Şu anda evime yakın olan bir çay kenarından doğru size bugün liman turu yaptıracağım. Umarım memleketimi beğenirsiniz. Dağlardan gidecekmişiz. Tabii düz yol dururken asla düz yoldan yürümeyin yani. Şuradan size limanı göstereyim. Umarım görüyorsunuzdur. Şu an çok güneş var. Burası Kara Yusuf Köprüsü. Pazartesi günü geldim. Bugün cuma. Videoyu cuma günü çekiyorum. Yarın yükleyeceğim. Geldiğimden beri bir kilo verdim. Akşamları sahilde yürüyüş yapıyoruz. Ee, sahilin de görüntüsünü koyacağım videoya. Ama sanırım ben görünmüyorum. Emin değilim çektim mi <laughs> kendimi. Gerçi bu akşam yürürsek bir aksilik olmazsa e, yine sahilde de video çekmeye çalışacağım. Size şöyle buranın şöyle tarihçesi. Kara Yusuf kimdir? Aynı zamanda bugün biraz da fotoğraf çekimi yapacağız. O yüzden biraz resmi süslü püslü giyindim. Ama makyaja ihtiyaç duymadım. Makyaj yapmadım.
Hava çok güzel, deniz çok güzel. Denize girmemek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Yani havanın soğuk olduğunu bilmesem atlayacağım. Deniz çarşaf gibi yani. Yazın böyle hava olmuyor gerçekten. Dün de deniz çok güzeldi. Hiç dalga yoktu. Girmek istedim. Bir challenge yapsam mı acaba? <laughs> Kendime bir kışkırtma mesela. Çok güzel değil mi? Şu anda kimse olmadığı için maskem takılı değil. Ama burada yani sosyal mesafeye dikkat ediyorum. Burası çok küçük bir yer olduğu için kalabalık değil. Bugün bir de halk pazarı var. O yüzden şu anda bütün teyzeler, amcalar haftalık yiyeceklerini almak için pazardalar. Biz de bunu fırsat bilip boş olduğunu düşündüğüm taraf limana yürüdük. Çünkü sahil kalabalık olabilir diye düşünüyorum. Herkes yatlarını, kayıklarını denizden kenara çekmiş. Buraya koyuyorlar kışları. Yazın bunlar suya iniyor. Hepsi brandalanmış zarar görmesin diye. Bizim evimiz tam ortada olduğu için hem e, sahilde denize girilen kısma hem de yürüyüş yapmak için limana çok yakın mesafede. Bugün de hava çok güzel. Sadece üstümde ince bir ceket var. Ama iki gün önce bayağı soğuktu, böyle kar yağmış gibi kabanlarla, berelerle <laughs> geziyorduk. Dün de güneş olmasına rağmen çok soğuktu. Şu an öğle saatinde çıktığımız için çok güzel hava. Deniz kenarına inelim mi? Şimdi parkın içinden geçiyoruz. Şu salıncakta çok sallanıyorum. Hadi bir tur sallanalım. Buraya her geldiğimde özellikle ben sucuğum kesin izleyecektir. Ben su için bir sallanayım. Gelip hep onunla sallanıyoruz burada. Her yıl kesinlikle ritüelimizdir. Ben suyla aynı anda Cide'daysak mutlaka bu salıncağa gelinip sallanılır.
Bu aletlerde çok çalıştım. Kilo verirken, Cide'deyken. Şimdi deniz kenarına indiriyorum size. Şöyle biraz göstereyim size. Manzaramız bu. Çok güzel. Gelsenize. Çam. Yılbaşında süsleyelim mi? Burada da voleybol, basketbol ve halı saha var. Gel şuradan çıkalım. Üşenmezsek şimdi Mendere'ye kadar da gideriz. Orada da yürürüz. Biraz da oradan yukarıdan dağlar tarafından manzara gösteririm size. Bugün liman turumuzu bitirmiş oluruz. İşte bahsettiğim kort. Kendileri kırk kilo verdiler. Sosyal medyada görmüştüm. Buraya yeni billboardlar yapıldı. Şimdi size onları göstereyim.
Ben bu videoyu son güne bırakmam o kadar benim adıma iyi oluyor ki. Çünkü birkaç gün öncesinde gerçekten hava yağmurlu, soğuktu ve dışarıda çekim yapmama müsait değildi. O yüzden şimdi buralar bomboş. Kimse yok. O yüzden rahat rahat kimseyi riske atmadan maskesiz videomu çekebiliyorum.
Ya şu an denize atlamamak için kendimi gerçekten çok zor tutuyorum. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Güneş, deniz, dalgalar. Allah'ım şu an huzur doluyum. Eve çabuk dönmemiz gerekmeseydi belki yanıma kitap alır, burada kitap okurdum. O kadar güzel olurdu ki. Eskiden böyle bakkaldan arkadaşlarımla ortaokula giderken böyle cipsler, <laughs> kolalar, minimum bütün abur cuburları alıp ondan sonra gelip şuralarda falan otururduk. Buralarda. Sohbetler. O zaman tabii burası küçük bir yer olduğu için bütün herkeste bisiklet vardı. Okula falan bisikletle gidip geliyorduk. Okul sonrası da herkes bisikletlerini atlayıp yirmi otuz arkadaş <laughs> böyle çete gibi bisikletlerle <laughs> dolaşıyorduk. O kadar güzeldi ki çok özlüyorum o günleri. Şimdi herkes bir yere dağıldı. Şanslı insanlardanım. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Her gün şükrediyorum. Çok güzel bir yerde doğmuşum. İyi ki buralıyım. Şu anda tek üzüldüğüm şey burada yaşayamıyor olmak. Ama inşallah iş imkanları yavaştan çoğalmaya başladı. Umarım biz de bir şekilde nasibimizi buradan buluruz. Biz de bir şekilde buraya yerleşir ve burada yaşarız. Çünkü gezilecek o kadar güzel yerleri var ki. O kadar yani. Ne içerikler çıkar. Of, acayip. Ya bayağı burada gezi kanalı olurum yani. Doğa <laughs> kanalı falan. Kanyonlar. Ondan sonra ırmaklar. Dağlar, bayırlar. Ayılarla falan boğuşuruz belki. <laughs> Tam bir şey böyle. Doğada yaşamda kal, hayatta kalma falan. Oo, amcalar balık tutuyorlar. Şöyle göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. Hemen şuradalar. Arkamda. Bir oltada biz sallar mıyız? Ben kıyıdan tutmuştum bir kere. O hangi zamanlarda oluyor bilmiyorum ama denizde sahilin kenarına inip orada kıyıdan balık tutuluyor. Karabatak konmuş.
Oraya tünemiş ne yapıyorsun? Hareket mi çekiyorsun? Çok ayıp. Erkan yazıp gülen bok emojisi koyabilirsiniz. İşte bahsettiğim gibi şu karşıda tam olarak şurası kocaman böyle dağ sırası boyunca plaj. Yazın burada yüzülüyor. Bir de şurada yüzülüyor. Bu taraf sığ kısım. Biz tabii orada yüzmüyoruz. Çünkü orası çok sığ olduğu için bayağı bir böyle herhalde bir on kilometre yürüdükten sonra derinleştiği için çok iyi yüzme bilenler yüzemiyorlar. Ama bunun gibi bir de bunun gibiler var. Yüzme bilmeyen, öğrenmemekte de ısrar eden tipler. Onlar o plajda yüzüyorlar. Bunlar. İşte Fener'e geldik. Yani Lighthouse. Aşağıdan gideceğiz. Buranın adeti bu. Ya yukarıdan gelip aşağıdan gidersin ya aşağıdan gelip yukarıdan gidersin. Çok güzel be. Benim kadar ponçik olmasa da memleketimde çok ponçik. İşte bu otuz kilolar böyle verildi. Dağlar bayırlar aşılarak. Öyle hem yiyeyim hem oturayımlar maalesef olmuyor. Keşke olsa, hepimiz çok isteriz. Ama maalesef. Size şöyle bisikletleri de göstereyim. Amcalarım buraya bisikletle gelmiş. Çünkü neden? Balık tutacaklar. Onları nasıl getirecek adam? Sırtında mı getirecek? Takacak. Gidonun üstünde götürecek yani. Aa, uçak gidiyor. Acaba görünür mü? Nerede? Şu an tam tepemde bir uçak gidiyor. Görenler yorumlara yazsın. Ben şu an çekip çekmediğimi göremiyorum. Güneş tam tepemde olduğu için. Çok güzel. Şimdi kayıkların e, tamiratlarını yapıyor şu anda sahipleri. Çünkü herhalde artık denize indirme zamanları yavaştan gelecek. Oradan inmek eskiden kolaydı, yolu vardı ama şu an oradan kayabilirsin. Ya ben oradan inemem. Ya ben oradan inemem. Düşeceksin tepesi üstü.
Ya yemin ediyorum on adım daha az atmak için çabaları ya. üç kilo değil üç yüz kilo alırsınız Ponçik Bey böyle giderseniz. Üşenmeyeceksiniz. Spora çıktık sonuçta. Bu duvarlarda hep böyle isimler, milletin birbirine aşkları, kalpler, baş harfler, bir sürü şeyler vardı ama hepsini boyamışlar. Ben hiç yazmadım. İtiraftır. <laughs> Cide itiraf. Bir tane çizik bile atmadım ya ömrüm boyunca. Kayığı tamir ediyorlar. Aa, bir tane buldum. Grafiti yapmışlar. Şöyle. Ne yazıyor? Ne Covid ya? Z P H mi yazıyor? O nasıl bir yazıdır ya? Ne sevgiliyiz ne arkadaş, birbirini çok iyi tanıyan iki yabancıyız. Vay be, çok atarlısın abi. Aa, beni bırakıp inmiş. Ya beni de bekle. Vallahi beni bırakıp gidiyor buralarda ya. Bir de bunun peşinden koş. Ömrüm vallahi peşinden koşmakla geçti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir tur oldu. Artık eve döndük. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Canım yüz abonem. Aslında bu sabah baktığımda yüz birdi. Biri yine kaçtı. Bir kişi beni sürekli takip ediyor, sonra çıkıyor. Tekrar takip ediyor, sonra çıkıyor. O kişi kimse lütfen sabit olarak takip etsin. Lütfen rica ediyorum. Canım yüz ponçiyim. Sizleri ayrı bir seviyorum. Yeni ponçiklerim olmak isterseniz sizleri de çok seveceğimi bilmenizi isterim. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.